Selamünaleyküm arkadaşlar. Depomuz burası. Gördüğünüz gibi gayet temiz bir depo. Bir hanımefendinin deposu. Şurada askılarda kıyafetler var. Askılar olunca kıyafetler elbise olma olasılığı yüksek ve temiz olma olasılığı bayağı bir yüksek. Mutfak ürünleri var. Onlar da temiz duruyor. Niye aldık? Böyle temiz ürünler gördük. Şu çanta güzel bir marka. Onu internetten baktım. Şu da yine Tommy Hilfiger bir çanta. İçlerinde güzel bir şey olabilir. Bu kıyafetlerde güzel marka kıyafetler olabilir. O niyetle burayı aldık. Valla bence temiz, güzel, eğlenceli bir depo olacak. Hadi başlayalım o zaman. İlk önce çantalardan başlayacağız. Çantamız ağır. Ayağımda şurada bir yara var. Yara olduğu için maalesef ayakkabı giyemiyoruz. Artık kusura bakmayın. Çantanın durumu kötü. Şuralardan yırtılmış maalesef. Resimlerde bu gözükmüyordu. Kemerler, bunlarda da yırtık var. Bu kemerler de maalesef değerli değil. Şu çantanın içerisinde bir şey var. Dikiş seti var. Başka bir şey var mıdır? Bir de anahtar var. Şimdi bu çantaya bir yirmi otuz dolar diye düşünmüştük ama maalesef düşündüğümüz olmayacak. Çanta çünkü yırtık. Cüzdan bir marka değil. İçerisinde de değerli bir şey yok. iki sentimiz var. Allah bereket versin. Şu gözde bir şey var mıdır? Gözde de değerli bir şey yok. Abi çantalara hiç güzel bakmıyorlar ya. Vallahi billahi. İnşallah kıyafetler de böyle değildir. Şu arkadaş bir gelsin. Bunda yağ falan. Burada mutfak ürünleri ve yağ var. Kahve var. Bunlar çöp. Tommy Hilfiger çantamız. Bir takı kutusu var. Gümüş bir küpe seti var. yirmi dolara satarız. Şurada yine bir takımız mevcut. Bu takılarda herhangi bir şey yazmıyor. Bence de değerli bir takı değil. Televizyon kumandaları var. Ama televizyon gözükmüyor. Enteresan. Şu yara bantları, haplar. Şurada herhalde kalemler mi var? Burada makyaj ürünleri mevcut. Var mıdır başka? Bir tane yüzük var. Yüzükte herhangi bir şey yazmıyor. Bir tane de taşı düşmüş. Başka var mıdır? Bir yüzük daha var.
Bunda da yine herhangi bir şey yazmıyor ama yine de yanımıza alalım. Başka bir şey var mıdır içerisinde? Maalesef yok. Şu kağıtlar, onları teslim edeceğiz. Saat bir marka değil. beş dolara satarız ama. Şurada ıvır zıvır ürünler, maske. Neyse, Tommy Hilfiger biraz daha iyi durumda. Şunlar bir şey değil. Şurada da haplar falan var. Bu çantayı da yirmi dolara satacağız. Şu gördüğünüz gibi şarap ve vodka koymak için kullanılan bir ürün. Şurada biraz tamir aletleri var. Sprey var. Bunlar değerli değiller. Bir tenceremiz var. Altta bir tane daha var. on dolar. Şu yeşil çantalar zaten genelde mutfak ürünleri mevcut. Burada baharatlar. Şurada biraz takı varmış. Bir tane de yüzük var. Yüzük önemli. Vallahi herhangi bir şey yazmıyor. Zaten şurada da pas var. Bence değerli değil. Şu bileklik güzel yapılmış bir bileklik. Bu da değerli bir şey değil herhalde. Şurada bir şey yazıyor. China. Gördüğünüz gibi. Şunlar da değerli değil. Şu G V S içerisinde mi? Biri eksik. Bakarız buna. Belki bir yerlerden çıkar. Enteresan, mutfağın içerisine takılar atmış. Başka da değerli bir şey yokmuş zaten. Şimdi şu kıyafetlere bir bakalım biraz. R B K var. Öyle marka bir ürün yok. Büyük markalar yok. Temizler ama. Şuradan bir on beş dolar yapacağız. Şurada yine kıyafetler var. Bunlar da yine temiz kıyafetler. Şurada havlu, bir pantolon. Şunların da hepsi beş dolar.
Tenceremiz on dolar. Yastıklar var. Bunlar para etmez. Bu tenceremiz yirmi dolar. İçindekiler bir tane Yeti bardağımız var. Bu da on dolar. Yeti güzel bir marka arkadaşlar. Şurada yine mutfak. Alt tarafta yemek. Bir tane de blender var. Blender'ın üstü burada mı? O da burada. Harika. Burası otuz dolar. Şu çanta bir gelsin. Çantalarda çünkü daha güzel ürünler her zaman koyulur. Şurada kağıtları var. Çanta da bu arada güzel bir çantaymış. Şurada ne var bakalım. Ha, bir tane parfümümüz var. Fancy Pink. yüzde otuz dolu. Asıl bölüm burası zaten. Burada da sadece kağıtlar var. Alt tarafında bir şey var mıdır? Şunları şöyle bir atalım. Şurada bir tane cüzdan var. Cüzdanda bir şey var mı? Kartlar var. Fotoğraf var. Geri kalanlar da şahsi ürünleri. Şunlar da anahtarlar. Çantayı da yirmi dolara satacağız. Burada yine haplar var. Biraz da sprey. Şunlar neymiş? Bunlar da kremler. Bitmiş artık. Spreyler çok az kalmış. Şurada bir parfüm var. yüzde otuz dolu. Yani şuradan bence bir on dolar yaparız. Şurada bir takı var. Benziyor ama aynı zamanda da benzemiyor. Yok arkadaşlar. Değerli değilmiş. Bu yüzük de maalesef değerli değil. Başka var mıdır içerisinde? Burada ruj var. Şu neymiş? Bir küpe var. Ona bakmadan önce şuraya bir bakalım da altta bir şey kalmasın. Yok. Burası bu kadar. Küpede ne yazıyor? Şurada bir şey yazmıyor.
Küpeler gayet güzel küpeler. Gümüş olabilir mi? Tek olabilecek şey gümüştü ama gümüş de değiller. Şu sıfır bir ürün üç yaş ve üzeri için diyor. Demek ki çocuk ürünü. İçinde ne var bilmiyorum. Buna bakarız. Resmini zaten siz şu anda görüyorsunuz muhtemelen. Şurada yatak değil, başka bir şey var. Bunda da banyo ürünleri. Bir sprey. Geri kalanlarda yine ıvır zıvır banyo ürünleri. Şunlar gömlekler. Bunlar da öyle büyük markalar yok açıkçası. Ama hepsi temiz. Baksana çok güzel, hepsini dizmiş, güzelce hazırlamış. Ve temiz ürünler. Yani pis depoya kaldırmamış. Ne depolarla karşılaşıyoruz biliyorsunuz. Daha hiç hanımefendinin ayakkabılarını göremedik. Muhtemelen onların da durumu iyi olabilir. Bir tane çantanın dışında geri kalan her şey iyi durumda açıkçası. Bu gömlekler de ustanın gömlekleri. Marka ürün yok. En iyi marka Izod. Hepsinin fiyatı yirmi dolar. Evet, şurada bir ayakkabımız var. Ayakkabılar nerede diyorduk? Karşımıza çıktı. Ustanın bir tane Skechers var. Bir tane daha var. Ama bunun durumu çok kötü. on dolar yaparız. Burada şapkalar mevcut. Miami Dolphin şapkası var. Şunlar para etmez. Bunlar da para etmez. Şu neymiş? Buradan bir beş dolar yapacağız sadece. Bir diğer kıyafetlerimiz. Hanımefendinin kıyafetleri. Hiç marka almamış ya valla. Ya beğendiğini almış, öyle söyleyeyim. Şuradan da çok rahat bir otuz dolar yapacağız. Bir diğer kıyafetler. Çok fazla elbise yok. Daha çok gömlek, tişört, o tarz şeyler seviyormuş. Bunlar ceketler ama ceketlerde öyle bir marka yok. Bu altta çantalar çıkmaya başladı. Hadi bakalım. Burada var mıdır bir marka? Yok arkadaşlar. Bu da ceketler. Ustanın ceketleri, gömlekler. Şurası da bir yirmi dolar. Şu çanta önemli değil mi? Yani güzel bir şey olması gerekiyordu içerisinde. Sadece kağıtlar var maalesef. Benim pederin de böyle bir çantası vardı. İçerisinde Zippo çakmakları falan vardı. Onları taşırdı.
Böyle güzel bir çantası vardı. Burada ama maalesef sadece şahsi ürünlerini koymuş. Şurada güzel bir değişik cüzdan. Bunu yanımıza alırız. Şu hediye kartlarına bakalım. Bazen içlerinde bir şeyler oluyor. Sırf kağıtlar, şahsi resimler. Şunlar da fotoğraflar. Burada bizim işimize yarayacak hiçbir şey yok. Vallahi çok güzel bir çantaymış ama maalesef bu çantayı da burada bırakacağız direkt. Skechers'ın içerisinde bir tane var Skechers ama kötü durumda. beş dolar. Şunda ne varmış? Şurada bir kablo var. Bir iki tane tamir aleti var. Şu da değerli bir şey değil. Bu da yine herhalde kağıtlar. Bayağı bir ağır çünkü. Evet arkadaşlar. Şu neymiş? Şu sertifika. Şunlar kalacak. Burada biraz şemsiye var. Şu kağıtları da şuraya atacağız. Sende ne var? Burada yine sadece kağıtlar. Bize hanımefendinin ürünleri lazım değil mi? Ustanın ürünleri gerçekten kötü. Şimdi genelde en önde böyle çantalar olunca daha çok çanta da çıkması aslında gerekiyordu. Ama maalesef bu depoda öyle olmadı. Burada sabunlar var, kıyafetler var. Çantanın durumu iyi değil. Şurada bir tane ruj var. Bu tarafta da başka bir şey yok. Hepsinin fiyatı on dolar. Bir peçetemiz. Bu ne? Saat. Tansiyon ölçüm aletimiz. Şunları şöyle bir atalım. Haplar. Alt tarafta şekerler, alkol.
Bir tane Z T E marka telefon. Ha, bozuk paralar da var aşağıda. Vay be. Bir bir dolar vardır. Allah bereket versin. İki tane ayakkabı kutumuz. Bunlarda da bunlarda da ayakkabı yerine sadece kağıtlar var. Bunlar da burada kalacak. Bu da o zaman. Yok, bu biraz enteresanmış. Gözlük değerli değil. Çek defteri var. Şöyle bir ürün var. Aha, bir tane daha takı kutumuz var. Ha, bu gümüş muhtemelen, aynen. Bir troy gümüş bir bozuk para. Harika. En azından gümüş bir şey var. Şu neymiş ya? Şu da yüzük gibi ama değil. Şunlar bir şey değil. Şurada takılar var. Hadi bakalım. Vallahi şu benziyor. Olabilir. Olma ihtimali var. Şu da olabilir. Şöyle kenarıya koyalım olacakları, tahmin ettiklerimiz daha doğrusu. İyice tabi bakmak lazım bunlara. Şunlar bir şey değil. Bu yüzük herhangi bir şey değil. Şu yüzük bir şey değil. Şu takıda bir enteresanlık var mıdır? Öyle karışık atmışlar ki valla. Neyse şükür sonunda bir şeyler bulduk ama yani. Bir şeyler var mı? Var. on karat arkadaşlar. Kolyemiz var. Harika. Harika. Şurada on K yazıyor zaten. Çok güzel oldu bu. Bir altınımız var. Bir gümüşümüz var. Şu da olma ihtimali var. Şunun bir ucunu bulabilsem. Ucunu bulduk. Vallahi çok benzemiyor açıkçası. Şu diğerleri bir şey değil. Şu da bir şey değil. Şu gümüş kolye ucu. Harika. Allah bin bereket versin. Bulduk yani altınımızı. Altını, gümüşü. Son anda, son kutuda bulduk. Nerede gümüşümüz? Gümüş de buradaydı. Baksana çok güzel oldu bunlar.
Başka ne varmış burada? Bu ne ya? Paket. Bıçak mı bu? Yo. Değişik bir ürün. Aha bir tane daha var. Eyvah eyvah. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. on dört K yüzük. Harika. Şu bir şey değil, çok parlak. Yani bir şeyler yazıyor ama çok parlak arkadaşlar. Ben benzetemedim. Şu gümüş olması çok yüksek. Yazıyor musun dokuz yüz yirmi beş? Okuyamadık. Şu bir şey değil. Oo, şu çok güzel bir yüzükmüş. Yani düşünmüyorum bir şey olduğunu ama çok güzel yüzük yapmışlar. Şu evet, şuradan kırık çünkü. Bunu da bir yerde yazması lazım. Şurada yazıyor. Ya on K ya on dört K. Bu da gümüş. Bu da kesin gümüş bir yüzük. Şunlar bir şey değil. Şu da herhangi bir şey değil. Allah bin bereket versin. Vallahi yüzük de bulduk. Ulan son anda ya. Yemin ediyorum var ya. Gerçekten son anda son kutu. Tam son kutu, son şans derken şu neymiş? Oo, bir tane saatimiz var. Ne? Elgin. Bunların bazen kasaları altında olabiliyor. Yani bu onlardan mı tabi bilmiyorum ama şuradan açabiliyor muyuz? Çalışıyor mu hala? Şöyle bir sallayalım. Biraz şöyle bir çevirelim. Hadi lan, başarabilirsin. Eski bir saat. Ha, çalışıyor. Harika. Durdu gene. Neyse, tam bununla biraz oynadığımız zaman bunu çalıştıracağımız kesin. Kapağını şu an açamıyoruz. Açıp görebilirdik ama buna bakacağız. Vallahi var ya, son dakika golleri yani. Gözlük bir şey değil. Şu da boş bir kılıf. Harika. Çok güzel oldu bu. Şunu ustaya tekrardan geri bırakalım. Böyle dinle alakalı ürünleri almıyoruz. Bu tarz ürünleri bit pazarında bulduğum zaman da bit pazarındaki insanlara istiyorlarsa veriyorum açıkçası.
Biz zaten alacağımızı aldık şunlardan yani. Harika bir depo oldu bizim için şunlar. Şu ne? Poşet. Şunları da şunun içerisine atalım. Bak burada da tencere var. Kahve takımı var. Şurası da yirmi dolarlık bir kutu. Deponun hepsi bu kadar. Son anda şu bulduklarımızla sevine sevine eve doğru ilerleyeceğiz Allah'ın izin verirse. Gerçekten çok güzel oldu. Umarım siz de depoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki depoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Çok sağ olun.